Merhaba dostum, hoş geldin. Nasılsın? Dünkü sandığı bulabildin mi? Ya içindeki bilmece? Onu çözüp cevabını bana yolladın mı? Harika dostum. Bakalım senin gibi kaç kişi dünkü bilmeceyi çözebilmiş? Pusulayı tam kırk dokuz kişi bulmuş dostum. Aferin çocuklar, çok güzel. Hepiniz de benim gibi azimli ve çalışkansınız. Şimdi de en hızlı on tilkiyi tanıyalım bakalım. Fatma Selen Mutlu, Muhammed Okur, Serhat Gürkan, Mustafa Taşkır, Gizem Nur Kara, Cemre Çetin, Yunus Emre Yayan, Efe Karataş, Kevser Kabakderen, Sefa Bedirhan Alkan. Çok iyi dostlarım. Böyle devam ederseniz yarın internet bilgisayarını kazanan siz olabilirsiniz. Bunun için size bir ipucu, bir şifre ve turuncu bir kuyruk gerekiyor. <laughs> Hayır hayır karıştırdım. Kuyruk size değil bana gerekiyor. Tamam tamam evet. O zaman hemen şifreyi veriyorum. Kalemini kağıdını hazırla ve not almayı unutma. üç bin dört yüz yetmiş altı. Şimdi de sıra ipucunda. Kulağın bende, gözün ekranda olsun dostum. Aradığımız Osmanlı padişahı bin dört yüz altmış birde önemli bir fethi daha gerçekleştirdi. Bölgedeki köklü bir devletin başkentini ele geçirdi ve bu devletin varlığına son verdi. Bu devlet bin iki yüz dört senesinde bu şehre sığınan Bizans tahtının varisi tarafından kurulmuştu. Bu imparatorluğun çöküşüyle İpek yolunun stratejik noktalarından biri Osmanlıların hakimiyetine geçmiş oldu. Sandığa ulaşmak için bu şehre gitmelisin. Sandığı bulduğunda içindeki sorunun cevabını bana yollamayı unutma. İpucunu duydun dostum. Sandığı çok rahat bulacaksın. Buna eminim. Unutma, beş gün boyunca biriktirdiğin bilmece cevapları sandıktan çıkan boşluklu cümleyi tamamlayacak. Sorunun cevabını yazıp hemen bana yolla. Hızlı olan kazansın dostum. Hemen w w w nokta tilki takipte nokta com veya w w w nokta t r t çocuk nokta com adresine gir ve haritamı kullanarak sandığı bul. Yarın büyük gün. Kazanan tilkiyi açıklamak için burada olacağım. Sen de burada ol. Görüşürüz.